Evet, güçlü mimarlık omuz omuza maçı başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Net bir pozisyonla başladı maç. Güçlü mimarlık gole çok yaklaştı. Şimdi omuz omuza yakın başladı topa. Fikri. Şimdi sol tarafa doğru bir pas. Tekrardan Fikir. Mert çaldı topu orada. Mert gönderdi Yaşar. Topuk pası geçmedi. Fikir çaldı topu. Tellerde karambol sürüyor. İçeriye doğru defans yine kapandı orada. Mert sağına çekti, vurdu. Kaleci çok iyi kurtardı. İçeride defansta kalabalık omuz omuza. Korner kullanıldı. Kaleci çıktı aldı. Hemen başlattı eliyle uzun. Batuhan süratli. Batuhan kafayla dokundu. Aşırtma bir vuruş. Dışarıda. Evet, korner kullanacak şimdi omuz omuza. Topun gerisinde Batuhan var. Yerden kullandı. Defans müdahale etti. Şimdi hızlı hücum şansı olabilir. Yaşar güzel bir tek pas. Alamadı topu önüne orada. Şimdi hızlı hücum şansı omuz omuza adına. Defans müdahale etti orada yerinde. Kaleye kadar geldi top. Murat gönderdi. Fikir. Murat. Murat vurdu dışarıda. Yaşar saklıyor topu. Sağına iyi çekti. Yaşar vurdu. Kaleci. Fikir. Güzel tek pas. Çok güzel sıyrıldı. Bir şut dışarıda. Mert. Mert çok süratli sıyrıldı. Vurdu ayağın dışıyla kaleci. Şimdi Fikir. Döndü açık alana. Mert yine koştu, aldı topu. Bıraktı Yaşar'a. Yaşar vurdu dışarıda. Mert çaldı topu. Dışarıda. Fikir. Fikir çok iyi sıyrıldı. Fikir'den çok şık bir çalım. Defans kaydı, müdahale etti orada, korner. Yaşar. Yaşar saklıyor topu. Bir duvar pası. Gelmedi Mert'e. Atakan'la Fikir'in mücadelesi var orada.
Fikir sıyrıldı, vurdu. Dışarıda. Mert. Mert sıyrıldı. Mert vurdu. Defansa çarptı top, korner. Mert çok rahat geçiyor bu dakikaya kadar omuz omuza defansını. Şimdi Mert kullandı korneri. Kaleci müdahale etti. Dokundu topa Fikir. Frene bastı. Açık alana gönderdi. Yaşar'ın presi var orada. Güzel sıyrıldı. Atakan dokundu yerinde. Orada karambol tellerde. Top omuz omuza da çok şık bir pas. Batuhan vurdu dışarıda. Mert. Mert sıyrıldı. Vurdu yerden dışarıda. Batuhan kaptı topu bir anda, Batuhan vurdu. Dışarıda. Çok ani bir pozisyon oldu. Defansın hatası. Top dışarıda. Fikir. Fikir'den güzel çalım gönderdi sağa. Tekrardan içeriye doğru. Gol pozisyonu. Vurmadılar. Fikir tek pas düşündü. Omuz omuza hücumu devam ediyor. Murat güzel kurtardı topu. Fikir çok iyi aldı önüne. Fikir çekti sağına. Vurdu. Direkten döndü top. Korner sonrasında. Hemen kullanıldı korner. Bir voley. Kaleciden iyi kurtarış. Korner kullanıldı hızlı bir şekilde. Pas verecek arkadaşını arıyor şimdi Fikir'e doğru. Fikir vurdu sol ayak. Defanstan döndü top. Hızlı hücum şansı olabilir. Mert'in müdahalesi faul dedi hakem. Serbest vuruş kullanacak omuz omuza. Hemen kullanıldı korner. Bir şut yerden. Şimdi Murat. Hasan. Berkan koştu, müdahale etti topa. Berkan koşuyor. Kaleci çıktı. Bir şut dışarıda. Berkan'dan kritik müdahale Atakan. Berkan dokunamadı topa. Mert koştu, aldı topu. Şimdi sol tarafa doğru uzun bir top. Yaşar kaptı topu orada. Uzaklaştırmak istedi, olmadı. Batuhan gönderdi sağ tarafa, bir şut ve gol! Gol gol. Omuz omuza bir sıfır önde, tebrik ediyoruz. Yalçın'ın golüyle bir sıfır öne geçti omuz omuza.
Etkili geldiler ve golü buldular Yalçın'la. Mert saklıyor topu orada. Güzel sıyrıldı. Geçemedi. Fikri müdahale etti topa. Şimdi Yalçın. Güzel top. Tek pas olmadı. Out. Yaşar güzel kurtardı topu, gönderdi araya. Defans dokundu. Fikir sürüyor topu. Vurdu dışarıda. Güzel bir vuruş. Berkan aldı topu. Araya gönderdi. Fikir'de kaldı top. Fikir'den şık bir çalım. Gönderdi Yalçın'a. Fikir vurmadı. Bir gol pozisyonu, bir şut dışarıda. Net bir pozisyon kaçtı. Omuz omuza rahat geliyor gibi. Defansa boşluklar veriyor güçlü mimarlık. Şimdi Berkan oyun kurma hazırlığında. Sağ tarafa gönderdi Mert. Mert sıyrıldı. Mert gönderdi Yaşar'a. Yaşar'dan tek pas yine Mert. Mert sıyrılabilecek mi? Fikir çaldı topu. Murat tek pas sol tarafa Hasan. Hasan soğukkanlı bir şekilde verdi. Şimdi Fikir. Uzaklardan vurabilir. Çekti sağına, sıyrıldı, bir şut kaleci. Hücum devam edecek. Fikir ayağından biraz açtı, kurtardı topu. İkinci pozisyon geçemedi. Batuhan koştu aldı. Mert çaldı topu. Mert sürüyor. Mert çok süratli. Mert sıyrıldı. Mert kaleyle karşı karşıya, kaleciyi de geçti. Direkten döndü. İnanılmaz. Dar açıdan bir şut kaleci. Hasan uzaklaştırıyor şimdi. Yaşar'da kaldı top. Defans dokundu. Kalecide kaldı. Yaşar gönderdi. Mert vurdu ve gol. Ani bir gol. Berkan'ın golü, özür diliyoruz. bir bir oldu durum. Berkan'ın golüyle bir birlik beraberliği yakaladı güçlü mimarlık. Maç çok iyi gidiyor bu dakikaya kadar. Yalçın gönderdi sağ tarafa. Şimdi Fikir. Fikir saklıyor topu. Kaldırdı içeriye, çok şık. Yalçın beklemiyordu o pası. Şimdi Murat'a doğru gelmedi top. Defansın presi devam ediyor. Topu kaybetmedi omuz omuza. Murat.
Orada bir karambol. Top hala omuz omuza da Fikir. Sıyrıldı. Vurdu. Defanstan döndü. Oyun devam ediyor sayın seyirciler. Hasan koştu, aldı topu. Mert'in presi var. Kaleci uzaklaştırdı. Şimdi Fikir. Verdi sağ tarafa Batuhan. Batuhan vurdu ve gol! Batuhan'ın golü, iki bir oldu durum. Yaşar topu kaybetti. Sonrasında kaptı. Hatasını telafi etti. Şimdi omuz omuza da yine top. Batuhan verdi sağ tarafa Fikir. Batuhan tekrardan gönderdi Fikir'e. Fikir gönderdi Yalçın'a doğru. Defans dokundu. Tehlikeli hareket. Serbest vuruş kullanacak güçlü mimarlık. Hasan dokundu orada defansta. Şimdi Mert vurdu sol ayak, defanstan döndü. Fikir hem defansta hem hücumda her yerde sahada. Verdi duvar pasını. Faul. Güçlü mimarlık kullanacak serbest vuruş. Fikir. Fikir sürüyor, topu vurdu. Sert bir şut kaleci. İkinci pozisyon. Yalçın vurdu. Defans çok iyi kapandı orada. Tekrardan Fikir. Vurdu. Yine defanstan döndü. Korner. Korner kullanıldı. Uzak noktaya doğru bir kafa. Kaleci mükemmel kurtardı sayın seyirciler. Hücum devam ediyor. Yalçın vurdu yerden, yine kaleci. İkinci pozisyon yine kaleci. İnanılmaz. İnanılmaz gerçekten. Casillas gibi bugün. Şimdi Batuhan vurdu. Kaleci. Geçit yok diyor. Fikir. Güzel sıyrıldı. Top hala Fikir'de. Araya mükemmel bir pas Batuhan. Şık bir vuruş düşündü, olmadı. Tehlikeli bir nokta. Fikir geliyor. Vurdu, barajdan döndü. Korner kullanıldı. Fikir vurdu ve gol. Bomboş gerçekten defans. Fikir'in golü, tebrik ediyoruz. Hasan döndü ortaya Fikir.
Mert girdi kademeye. Şimdi Batuhan. Yaşar kaptı topu. Yaşar'dan sol tarafa Berkan. Berkan sıyrıldı, çekti, sonuna vurdu dar açıdan dışarıda. Evet, ikinci yarı başlayacak. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Mert de centilmen bir şekilde verdi topu karşı tarafa. Fikir üç bir durum hatırlatalım. Omuz omuza lehine. Tekrardan Fikir. Batuhan. Yalçın. Mert çaldı topu. Pas hatalı. Fikir'de kaldı. Fikir vurdu uzaklardan, kaleci mükemmel kurtardı yine. Fikir vurdu dışarıda. Arda arda şutlar Fikir'den. Mert gönderdi sağ tarafa, vurmadı, önü bomboştu. Net bir pozisyon kaçtı güçlü mimarlık adına. Pozisyonları arayabilir takım. Güney çok güzel kurtardı topu. Güney gönderdi, Batuhan dokunamadı. Batuhan. Fikir çekti sağına, vurdu. İnanılmaz bir gol. Mükemmel bir gol Fikir'den. Tebrik ediyoruz. Fikir'in inanılmaz golüyle dört bir yaptı durumu omuz omuza. Güçlü mimarlığın acilen toparlanması lazım ama takım kendi arasında çok tartışıyor maç esnasında. Şimdi Fikir gönderdi sağ tarafa Güney. Güney içeriye, Batuhan bomboş ve gol. beş bir oldu durum. Tebrik ediyoruz Batuhan'ın golü. Defansta yine büyük boşluk. Yaşar. Mükemmel bir gol Yaşar'dan. Tebrik ediyoruz. Omuz omuza umudunu kaybetmiyor. Yaşar'dan şık bir vuruş. Atakan kaldırdı Mert'e doğru. Mert kontrol etti. Mert sıyrıldı iki kişinin arasından. Mert indi çizgiye, gönderdi içeriye. Ve gol! Atakan çok güzel koştu orada, attı golü. Güçlü mimarlıklarından arda arda iki gol geldi. Tebrik ediyoruz. Mert'in asisti, Atakan'ın golü. Batuhan. Fikir çekti sağına, vurdu. İnanılmaz bir gol. Mükemmel bir gol Fikir'den. Tebrik ediyoruz. Fikir çekti sağına, vurdu.
Korner kullanıldı uzak direğe doğru. Berkan bıraktı Mert. Mert en geriye döndü. Şimdi Yaşar gönderdi içeriye. Korner. Yükleniyor bu dakikalarda güçlü mimarlık. Orada bir karambol. Kalecide kaldı top. Hemen başlattı eliyle. Defans kafayla müdahale etti. Topun Batuhan'a gelmesine izin vermedi. Şimdi Fikir. Fikir vurdu yerden dışarıda. Berkan. Yaşar. Yaşar vücudunu koydu. Veremedi. Yalçın çaldı topu. Yalçın sıyrıldı. Bıraktı Batuhan. Batuhan vurdu dışarıda. Mert sıyrıldı. Oyun devam ediyor. Fikir. Çok güzel pas araya. Batuhan dokunamadı. Güney ortaya bıraktı Fikir. Fikir. Kaleci çıktı orada. Defansta kimse yok. Kaleci artık hem defans hem orta saha her yerde oynuyor. Hasan dokundu. Yalçın güzel sıyrıldı. Yalçın'a yapılan müdahale faul. Topun gerisinde Fikir var. Sevdiği yerler. Yerden vurdu. Defansın müdahalesi var mı? Yok. Hayır. Out. Güney. Güney verdi Fikir. Tempo biraz düştü bu dakikalarda. Sol tarafa doğru Murat. Murat güzel kurtardı topu. Yalçın vurdu, defanstan döndü. Out. Murat vurdu yerden. Kaleci dokundu orada. Şimdi Mert. Güney kapattı Mert'in önünü. Orada bir kafa top mücadelesi. Atakan saklıyor, kaybetmedi topu. Döndü geriye. Yaşar. Pas hatalı. Yalçın çaldı topu. Yalçın bıraktı Fikir. Fikir'den güzel hareket. Sol ayak vurdu kaleci. Yaşar uzaklaştırmak istiyor topu. Murat koştu aldı. Murat saklıyor. Döndü Batuhan. Defans dokundu orada. Fikir çok güzel sıyrıldı. Çok şık bir pas Güney. Güney de sıyrıldı. Dışarıda top out. Ayağına oturmadı top Güney'in. Batuhan.
Batuhan sıyrıldı. Açısını daralttı. Döndü geriye. Yalçın'dan içeriye doğru kaleci. Uzun bir top elle. Murat dokundu. Fikir vurdu kafayı. Şimdi Güney bıraktı sağ Yalçın. Ortada yine Fikir bomboş. Fikir vurdu ve gol. Önü bomboş Fikir rahat goller atıyor bugün. Tebrik ediyoruz. Fikir'in golüyle altı üç oldu durum. Yaşar'ın ayağına bir müdahale var orada. Faul. Serbest vuruş kullanılacak, topun gerisinde Yaşar var. İkili baraj kurdu omuz omuza. Hakem verdiği işareti. Yaşar gönderdi pasını. Mert vurdu. Defanstan döndü korner. Hemen kullanıldı korner yerden kaleci. Tam zamanında çıktı orada. Şimdi Güney gönderdi araya Batuhan. Batuhan vurdu dışarıda. Mert sıyrıldı. Mert de top hala. Mert vurdu, kaleci mükemmel kurtardı ikinci pozisyon ve gol. Berkan'ın golü, tebrik ediyoruz. Murat uzun gönderdi içeriye doğru. Yaşar dokundu. Hasan. Fikir çok iyi aldı. Verdi sağ tarafa Yalçın. Güney tekrardan Yalçın'ı düşündü. Defans girdi araya. İyi bir düşünceydi. Şimdi ortaya doğru pas hatalı. Murat. Fikir araya gönderdi Batuhan'a. Çok güzel pas. Batuhan vurdu, kaleci. Çok iyi bugün gerçekten, elinden geleni yaptı Furkan ama defans büyük boşluklar veriyor. Şimdi Mert. Mert çok iyi sıyrıldı, vurdu. Bir güzel kurtarışta omuz omuza kalecisinden. Topu kaptı şimdi omuz omuza Yalçın. Ayağının dışıyla gönderdi Güney. Güzel bir tek pas. Batuhan vurdu, direkten döndü yine. Kaleci.
Bir şut. İnanılmaz bir şut. Kalecinin önde olduğunu gördü. Direkten döndü. İkinci pozisyon gol değil. Batuhan açısını daralttı dışarıda. Omuz omuza çok yaklaştı gole sayın seyirciler yine. Yaşar. Bıraktı Mert'e. Mert'ten araya pas çok hızlı. Out. Araya gelmedi. Şimdi Batuhan kaleyle karşı karşıya vurdu dışarıda. Yaşar. Güzel bir tek pas. Mert gönderdi. Bomboş pozisyon. Bir şut. Yavaş davrandı orada. Murat koştu. Önünü kapattı. Şimdi içeriye doğru dışarıda. Out. Hasan. Güzel bir fake. Pas hatalı. Orada tellerde mücadele var. Top şimdi Batuhan'ın önünde kaldı. Hızlı hücum şansı olabilir. Batuhan gönder sağ tarafa Yalçın'a. Yalçın tek pas içeriye gönderdi. Yine Furkan, yine Furkan. İnanılmaz pozisyonlar kurtarıyor bugün derken Batuhan'dan inanılmaz bir gol. Tebrik ediyoruz. Çok şık bir voley Batuhan'dan. Yaşar. Yaşar da topu hala araya gönderdi. Mert kaleyle karşı karşıya vurdu ve gol. Hemen cevap geldi güçlü mimarlıktan Yaşar'ın golü. Yaşar'ın asisti, Mert'in golü, tebrik ediyoruz. Güney bıraktı Fikir, Fikir kaldırdı Güney'e. Top oyunda. Defans kafayla dokundu. Şimdi Yalçın girdi kademeye. Vurdu plaseyi dışarıda. Murat döndü kaleye. Kaleci güzel sıyrıldı. Tekrardan Mur- Murat. Verdi ortaya Yalçın. Fikir Güney'e göndermek istedi. Tekrardan Fikir'de kaldı top. Fikir'den ortaya Yalçın'a. Yalçın sektirdi, vurdu kaleci. Mert sıyrıldı. Mert'ten ikinci çalım vurdu. Defanstan döndü. Tekrardan Mert saklıyor topu. Batuhan koştu aldı. Mert yine aldı. Vurdu kaleci. Hasan'da kaldı top. Hasan bıraktı. Fikir. Fikir'den şık bir topuk pası düşüncesi. Bir karambol, yine Yalçın'ın önünde kaldı top. Yalçın vurdu dışarıda. Şık bir vuruş Yalçın'dan.
Mert saklıyor topu. Omuz omuza çalamadı topu. Şimdi içeride Mert boş. Dar açıdan bir şut dışarıda. Yalçın. Yalçın direkt kaleye vurdu. Mert gönderdi, Berkan bomboş dışarıda. Net bir pozisyon kaçtı. Fark iki. Değerli pozisyonlar bunlar. Son dakikalara giriyoruz artık. Yalçın gönderdi Batuhan. Batuhan'dan Güney'e. Fikir bomboş. Güney kaleye düşündü, olmadı. Şimdi Fikir'e doğru. Tekrardan Güney. Atakan müdahale etti orada topa. Yalçın. Yaşar bıraktı Mert'e. Mert'ten Berkan'a. Berkan vurdu. Neler oluyor orada? Kaleci kurtardı sayın seyirciler. Topun çıkmasına izin vermeyeyim derken neredeyse gol oluyordu. Ama inanılmaz bir kurtarış kaleciden. Çıktı aldı hemen yine kaleci. Başlattı eliyle. Yalçın. Batuhan. Fikir. Ortaya Yalçın. Tek pas Batuhan. Tekrardan Yalçın. Top çeviriyor omuz omuza. Defans müdahale etti topu orada. Out. Yaşar. Defans kapandı. Fikir. Fikir'de top hala. Vurdu uzaklardan dışarıda. Yaşar. Döndü geriye. Berkan. Atakan'a döndü. Oyun sıkıştı yine. Mert. Mert geçemedi. Murat kapattı önünü. Şimdi orada tellerde bir çalım içeriye güzel bir pas. Mert. Mert sol ayak vurdu. Fikir'den döndü top. Güney. Topuk pası Fikir. Fikir çok iyi sıyrıldı. Mert müdahale etti orada topuna. Şimdi Hasan. Tekrardan Hasan. Yalçın'ın önünde kaldı top. Omuz omuza geldi rakip yarı alana. Yalçın. Verdi sağ tarafa. Tekrardan Yalçın vurdu kaleci. Yaşar'da kaldı top. Yaşar uzun gönderdi. Mert. Mert tek başına kalıyor hücumda. Sıyrıldı. Açısı dar. Gönderdi içeriye. Defans kapattı. Fikir.
Fikir sağ tarafa. Yaşar müdahale etti topa. Şimdi Güney. Güney vurdu kaleci.